Herkese selam, Toprak ben, Sergen. Ee, futbol dünyanın en güzel şeylerinden biri ve çok şanslısınız ki futbol oynuyorsunuz. Benim de bayıldığım şeylerden biri. Ee, o yüzden öncelikle insanın zevk aldığı şeyi yapıyor olması harika bir şey. Ee, antrenörlerinizi de gördüm. Ee, çok iyi motive ediyor ve çok doğru laflar konuşuluyor. Ee, futbol herkes oynuyor, her yerde oynanıyor ama e, bu kalibrede, bu kalitede oynanan bir şey daha değerli. Böylelikle daha m, uluslararası olabilme şansını yakalamak için de e, insanların beyninde m, şimşekler çakabilir. Çünkü fark yaratmak önemli bir şey, zor bir şey. Ama yapan e, pek çok örnek var. Ama yüz binlerceden bir tanesi oluyor, on binlerceden bir tanesi oluyor. E, şu anda final oynayan iki takım, e, tebrik ediyorum. Katılan herkesi tebrik ediyorum aslında. Çünkü e, önemli olan mücadeleyi bırakmamak, sonuna kadar devam etmek. E, uzun bir yol ama zevkli bir yol. E, hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Eski bir Ankaralı olarak sizlerle birlikte olabilseydim ama işte Alparslan seti ve sürekli çekimde olma durumu da beni kasıyor ama ne yapalım? Çalışan kazanır, elması kızarır. <laughs> Sevgiler, selamlar.